Efendim gazeteciler.com'da yer alıyor bu haber. İzdivaç programına kötü haber, programlarına kötü haber. Bu kötü habere izdivaç programı sunucularından cevap da geldi. Onu da aktaracağız. Diyanet İşleri Başkanlığı bugün tüm camilerde okunacak Cuma hutbesinde evlilik programlarını yerin dibine sokacak. Cuma hutbesinde evlendirme programlarının aileye yönelik değerleri istismar ettiği ve bu değerleri ayaklar altına alarak itibarsızlaştırdığı belirtildi. Bazı televizyon programları da nikahsız birliktelikti özendirdiği için eleştirildi. Peki nikah sadakattir başlıklı hutbede nasıl ayrıntılar var? Oradan da hemen bir bölüm okuyalım. Evlendirme adı altında yapılan kimi programlarda ise aileye yönelik değerlerin istismar edilmesi ve ayaklar altına alınmasıyla aile müessesesi itibarsızlaştırılıyor deniyor efendim.
Bu kadardı.
Bu habere Esra Erol'dan ilk tepki geldi.
İlk tepki, evet.
Evet Mügeciğim.
Evet, ilk tepki 42 dakika önce ya da 45 dakika önce yazmış. Esra Erol ne diyor? Kesinlikle katılıyorum demiş. Ünlem işaretli bir de amin demiş.
Bu haberi paylaşarak.
Evet. Meclis komisyonunda ve Cuma hutbesinde de konuşuluyor olması 2 yıllık çığlığımın farkına varılması demek. Artık pes etmiştim ve bu haberler ile anılıyor olmak ağrıma gidiyor. 2007 yılından bu yana yaptığım yayının son 2 yılda geldiği nokta, yoruldum ve bıktım. Bakın burası çok ilginç.
Evet.
Yoruldum ve bıktım. Evliliklerin olmadığı evlilik programları deyip de ünlem, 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 ünlem demiş. Fakat biz sevgili Esra'nın yazdığı sosyal medya hesabında bütün bu yazıların içinde yoruldum ve bıktım demesine çok takıldık ve Cuma hutbesinde de okutuluyor olmasına kesinlikle katılıyorum, amin demiş. Yani belli ki istemiyor.
Evet. Haberi paylaşıyor. Biz de oradan gördük zaten ve amin keşke olsa demek istiyor.
Evet.
Aile kurumunun günümüzde hutbede ne var? Aile kurumunun günümüzde nice tehlikelere maruz kaldığı bir gerçektir. Özellikle bazı yayınlarda aile mahremiyetinin çiğnenmesi ve nikahsız birlikteliklerin adeta özendirilmesi aile anlayışı ve yaşantımızda büyük tahriplere yol açmaktadır deniliyor.
Evet, örf adetlerimiz hiç uymuyor ki zaten.
Bazıları var yıllardır o evlilik programında oturuyor. Ben artık onlara <coughs> eş bulmaya
5-6 yıldır ya.
Evet.
gittiğine hiç inanmıyorum. Oraya çıkıyorlar şöhret olmak için.
Evet, ben
Belki bir reklam teklifi, belki bir diziden teklif gelir diye orada oturmuş. Yani eşte meşte gözü yok yani onun.
Şimdi bu işi ilk başlatan, bu işin mucidi Esra Erol'du ve Flash TV'de başlamıştı ve orada başlayan programı kısa sürede dikkat çektikten sonra en büyük transferlerle zaten bir kanaldan diğerine geçen de Esra Erol oldu. Her şeyin bir başlangıcı vardır ya, o iş tuttuktan sonra onun böyle türevleri çıkar. Evet. Bu iş konusunda fikri sorulacak, soru sorulduğunda konuşulacak.
kişilerden bir tanesi Esra Erol. Esra Erol zaten Cuma hutbesinde bugün okutulacak olmasına ilk tepkiyi veren oldu. Henüz Zuhal Topal'dan, Seda Sayan'dan bir açıklama gelmedi. Flash TV'deki evlilik programı devam ediyor mu bilmiyorum.
Devam ediyor. Peki size soralım.
Ediyor.
Evliliklerin olmadığı evlilik programları ve yanına bir sürü ünlem koyarak hangi evlilik programını kastediyor Esra Erol? Diyor ki yoruldum ve bıktım. Ünlem. Evliliklerin olmadığı evlilik programları. Evet, bunlara biz de takılıyoruz diyoruz. Oraya çıkmış sadece oturuyor. Gelini beğenmiyor, yok kaşının üzerinde yok <coughs> ben var, yok bilmem neyin var. Her türlü bahaneyi üreterekten bir şekilde olmaza getiriyorlar işi.
Evet, ya da şey de biraz inandırıcılığını kaybetti. Sürekli ünlüleri katmak programa. Ünlüler de katılıyorsa iki kere beğendim beğenmedim de
Bir de büyük paralar kazanıyorlarmış. Ne kadar doğru onlar.
Onlar biraz şov için gidiyorlar, albüm
şov ama
Ama iyi kazanıyorlarmış diye yazılıyor, biçiliyor mesela.
tanıtımları için. Hayır, evlilik programlarına ben İsmail YK gibi diyorsun sandım.
para alıyorlar tabii ki.
O başka, o bir şov ama hani Bayhan katıldı, Tayfun katıldı.
Evet evet. Evet. Bir de katılıp eş arayan da var. Tayfun katıldı. Evet. Yani İsmail tamam bir kereliğine katıldı.
Keşke evlenseler, hani böyle bir izdivaç olsa ama artık biraz suyunu çıkarttılar.
Ama Esra Erol'un, evet, Esra Erol'un yoruldum ve bıktım Cuma hutbesinde okutulacak olmasına da katılıyorum, amin demesi işi çok ilginç bir noktaya getirdi.
Örf ve adetlikten çıktılar mesela. Ama Esra Hanım da asil bir kadın.
Esra aslında şunu demek istiyor. Benzer bir takım programlarda benden sonra yola çıktılar. Onlar da benden sonra çıktı. Fakat onlar, evet, onlar işi başka bir noktaya götürdüler ve onların işi başka bir noktaya götürmesi yüzünden biz de yara alıyoruz.
2 yıldır diyor zaten.
Aslında isyanı budur Esra'nın.
Aslında 2 yıldır derken de tek bir ismi işaret ediyor diyebiliriz. Zuhal Topal benim bildiğim kadarıyla 2 yıldır yapıyor evlilik programını, değil mi? Arkadaşlar beni düzeltin lütfen. Bir ara eskiden yapmıştı. 2 yıldır özellikle de vurgulamış. Evliliklerin olmadığı evlilik programları derken de acaba onu mu işaret ediyor? Evleneceksen gel demişler. Acaba o mu diyorlar. Onların ikisinin arası çok iyi. Seda Sayan'la Esra Erol'un arası çok iyi.
Şimdi Seda Sayan'la Esra Erol'un arası çok iyi olduğuna göre Esra Erol ilk çıktığı yer Flash TV'ye böyle bir göndermede bulunmayacağına göre diğer hedefteki tek kişi Zuhal Topal kalıyor.
Ki davaları var.
Zaten de davaları var. Sürüp gitmekte olan bir davaları var. Ve birbirlerine zaman zaman böyle imalı laflar, mesajlar, sosyal medyadan bir şeyler gönderiliyor. Fakat geliyorum, takılıyorum, dönüyorum Esra Erol'un yoruldum ve bıktım demesine.
Bence evlilik programları bitsin çünkü evet ilk zamanlarda evlilik programıydı ama artık olay biraz çığırından çıktı. İnsanları resmen aldatıyorlar. Eğer ki programları sunan kişilerin aileleri izliyorsa ben bir şey demiyorum demiş başka bir izleyicimiz. Sert yorumları atlayarak gidiyoruz.
Zuhal Topal, Seda Sayan diyenler var. Kime hedef aldı siz biliyor musunuz diyenler var.
Ama onlar da işini yapıyorlar mesela.
Evet.
Öyle yapmaları gerekiyor.
Şimdi aslında bu kadar çok tartışılıyor zaman zaman. Evet, 2016'da RTÜK'ten gelen bayağı yüksek cezalar var evlilik programlarına. Ama bir yandan da baktığınızda durum ne olursa olsun, ülkede ne yaşarsak yaşayalım en çok izlenen programlar evlilik programları.
Evet.
Öyle de bir gerçek var.
Evet.
Şimdi evlilik programlarındaki adaylardan bahsediyorsunuz. Ayşe Dinçer diyor ki Seda Sayan'ın Solmaz ve adayları resmen dizi oldu. Size o kadar söyleyeyim derken başka bir izleyicimiz Serpil Ünal da Hanife evlilik programlarından nefret ettirdi herkesi demiş. Evet.
Evet, bir takım şeyler böyle çok fazla uzayınca senin dediğin gibi 4 yıldan beri localarda oturup 3 yıldan beri localarla oturup sadece kavga ve gürültüyle gündeme gelince biraz orada şey sarsılıyor tabii ki. Neyse, Seda Sayan'ın da bu konuda bir açıklama yapacağından eminim.
Evet. Olur.
Çünkü o da özü sözü bir ve dobra bir kadın. Esra Erol olduğu kadar Seda Sayan'ın da sözleri bizim için açıklaması değerli olacak. Evet.
Evet, hangi haberle devam edelim? Hemen şuradan bakalım.
Nerede kalmıştık?
Saçlarda mı kaldı?